Merhabalar dostlar. 12 Kasım 2024 18.30'da Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Videomuzun süresi yaklaşık 1,5 dakika arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. İki tane farklı haber geldi. Çünkü birisine iki tane tedbir kararı, bir tanesine bir tane tedbir kararı. Hemen habere bakalım. Haber bizim için ne diyor? Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Şimdi arkadaşlar habere baktığım zaman Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında kervan payları 12 Aralık 2024 tarihine kadar, 13 Kasım 12 Aralık 2024 tarihine kadar emir paket tedbiri ile işlem görecek arkadaşlar. Peki emir paket tedbiri ne? Aslında arkadaşlar en yakın en ağır ikinci ceza diyebiliriz. Burada piyasa emri ve piyasa limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamasını kapsıyor. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve VBTS kapsamındaki önceki aşama tanımlanan tedbirler yani kredi işlem yasağı ve brüt takas da arkadaşlar devam edecek. Emir paket tedbirlerinin uygulandığı sürece. Bundan daha kötüsü ne arkadaşlar? Tek fiyat işlem yöntemi, daha da kötüsü arkadaşlar tahtanın kapatılması diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Peki gelelim arkadaşlar diğer bir haberimize hemen bakalım. Yine saat 18.31'de geldi. Bu haberde arkadaşlar Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasa alım satım sistemi duyurusu. Burada da arkadaşlar Adel payları ve iş girişim, İş GSY payları 13 Kasım'dan arkadaşlar 12 Aralık'a kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir diye kısa ve öz bir haber. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.